Ayıcığın Eli. Yemyeşil bir ormanda yaşayan ve köpükten baloncuklar yapmayı çok seven bir ayıcık varmış. Ayıcık bir gün o zamana kadarki en büyük baloncuğunu yapmaya çalışıyormuş. Üflemiş, üflemiş, tam kocaman bir baloncuk şişirmişken baloncuk pıt diye patlamış. Ayıcığın elleri yapış yapış olmuş. Ellerini yıkamayı pek sevmediği için yapış yapış elleriyle oyun oynamaya başlamış. Koşmuş, atlamış, zıplamış ve hop yere düşmüş. Düşünce yapış yapış elleri toprak içinde kalmış. Silkelemiş, silkelemiş ama bir türlü toprak parçaları ellerinden çıkmamış. Ayıcık yine de ellerini yıkamamış. Sonra ayıcığın aklına kaybettiği topu gelmiş. Aramış, aramış, bir de bakmış top ağacın üstünde. Almak için ağaca tırmandığındaysa topun bir kuş yuvasının içinde durduğunu görmüş. Topa uzanmış ama yuvadaki dal parçaları da ayıcığın eline yapışınca anne kuş rahatsız olmuş. Ayıcığı gagalamış. Ayıcık düşmemek için elini uzatmış ve kuşun kuyruğundaki tüylerden biri de ayıcığın eline yapışmasın mı? Ayıcık topuyla beraber kendini yerde bulmuş. Ayağa kalkan ayıcık topunu yuvarlamak istemiş ama topu da eline yapışıp kalmış. Artık ayıcığın eli iyice ağırlaşmaya başlamış. Üstelik karnı da acıkmış. Yine de kirli ellerle eve gitmek istememiş. Sonra aklına bir fikir gelmiş. Gezinmiş, bakınmış ve bir kovan dolusu bal bulmuş. Elini kovana daldırıp bir avuç bal çıkarmış. Tam balı yiyecekken kovandaki arılar dışarı fırlamış. Ayıcık kocaman eliyle arılardan kaçmaya başlamış. Sonunda bir gölün kıyısına gelmiş. Suya girmek istemediği için durmaya çalışmış. Ama tam o sırada zıplayan bir kurbağa da ayıcığın eline yapışmasın mı? Ayıcığın ayağı takılmış ve hop diye kendini suda bulmuş. Kafasını sudan çıkardığında arıların gülerek uzaklaştığını görmüş. Suyun içine bakmış. Tertemiz ellerinin arasında kocaman lezzetli bir balık duruyormuş. Ellerini istemeden temizlemiş olsa da artık karnını doyurabilirmiş.